Ve sahte para krizi daha da büyüyor. Piyasada bugün itibariyle yaklaşık 600 milyon dolar sahte para olduğu konuşuluyor. Parası olan da esnaf da diken üstünde. Dolar paniğinde tansiyon bu kadar yüksekken İstanbul polisi piyasaya sürülmek üzere olan yüklü miktarda sahte euro da ele geçirdi. Cumhuriyet Başsavcılığı, Bankalar Birliği ve Merkez Bankası gün boyu konuyla ilgili açıklamalar yaptı. Soruşturmalar başlatıldı. Sorulardan biri de şu: bu paralar Türkiye'ye nasıl girdi? Arkadaşlarımızın araştırma notları geliyor.
Geçici bir süre alamıyorum.
Gerçek mi şaka mı? Ben bunu buradan aldım biliyor musunuz?
Doğrudur abla.
Ne yapacağım ben bunu?
Bir süre bekleteceğiz abla.
Piyasadaki sahte dolar dolaşımından habersiz olanlar veznede şoke oluyor. Hepsi bankalardan ve döviz bürolarından dönüyor. Piyasada sahte milyonlarca dolar olduğu iddiası hala dönüp dolaşırken şimdi bir de euro eklendi ve yapılan operasyonda milyonlarca euro değerinde sahte para ele geçirildi.
Onun da haberini aldık maalesef. Ümit ediyoruz ki makinelerden geçmiyordur.
İstanbul Mali Şube Polisi yaptı operasyonu. Zeytinburnu ve Fatih'te iki ayrı adrese yapılan baskınlarda 3 milyon 600 bin euro sahte para ele geçirildi. Döviz birikimi olanlar, dövizle iş yapanlar tedirgin. Herkes kendine göre önlem alıyor. Bazı döviz büroları artık güncellemeye, makinalara format atmaya başladılar. Artık bu makinalar sahtesini ve gerçeğini rahatlıkla birbirinden ayırt edebilir. Ancak yapmayanlar var. İşte o güncellemeyi yapmayanlar yüzünden diğerleri de şu anda daha temkinli davranıyor.
Sistemde yaşanan bir problem vardı. Biz makineleri güncelledik.
Geçen sahte dolarlar vardı. Onları tekrardan denedik. Hiçbiri geçmiyor.
40 senedir sektördeyim. Ben dahil sahtesiyle gerçek olanı ayırt etmekten zorlandığım için bankalar için de sıkıntı devam edecektir.
Siz de mi eli boş döndünüz?
Yani öyle görünüyor. Şok oldum, şaşırdım.
Bilmiyor muydunuz sahte doların çok olduğunu?
Bilmiyorum, hayır.
Dolar bozdurmaya yani eli boş döndünüz.
Evet.
Yastık altında birikmiş doları olanlar da kontrole başladı. Peki gerçeği sahtesinden nasıl anlaşılır? 50 ya da 100 dolarınız var mı?
Var.
Gerçek mi sahte mi biliyor musunuz?
Gerçek.
Nereden biliyorsunuz?
Filigramlarına bakıyorum gerçi, tamam. Yani o paranın kalitesine de bakıyorum.
Yanındaki yaldızlı 100 dolar yazan kısmı yaldızları çok parlayıp sönmüyor. Ve içerisinde Franklin'in resmi olan hologram göreceksiniz. Onun yüz hatları çok daha yamuk çizilmiş oluyor.
Ve bir de şurada bandrol var. Bu bandrol bunun kadar parlak ve çekici durmuyor böyle.
Döviz bürolarında fark edilen sahte paralar anında delinip kullanım dışı bırakılıyor. Bankadaysa imzayla teslim alınıp imhaya götürülüyor. Yani sahte paranın dönüşü yok, orijinaliyle değişim söz konusu değil.
Dolar alacaktım da 2.50'lik lazımdı. Fakat alamadım, 100 dolar veriyor. Bunlar da sahte çıkmasın. ATM'den aldık.
Ülkemize yasa dışı yollarla giren 50 ve 100 dolarların bir kısmının İran, Irak, Suriye ve Gaziantep ilinden girdiği şeklinde bir takım duyumlar var. Bir takım kaynaklara göre de Balkan ülkeleri üzerinden ülkemize girdiği söyleniyor.
Tüm bu karmaşa içinde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı reysen soruşturma başlattığını duyurdu. Türkiye Bankalar Birliği sahte para dolaşımının engellenmesi için gerekli güncellemelerin yapıldığını, Merkez Bankası ise adli mercilerle koordinasyon içinde çalışmaların yürütüldüğünü açıkladı.
Resmi döviz bürolarından döviz alım satımlarını yapmalarını tavsiye ediyorum.